Ama varsa yoksa senin doğruların, senin adaletin. Çünkü gidilmesi gereken tek yön senin işaret ettiğin yön değil mi?
Dürüstlük yapmak mı hata?
Sen zahmet etme yerinden,
Şu an bundan utanç duymanı beklerken bir de savunma yapıyorsun, üste çıkmaya çabalıyorsun.
Savunma falan yapmıyorum.
gürültü yapmam derinden.
Ayrıca üste falan da çıkmıyorum. Benim tek derdim kendimi anlatmak.
Beni kullandın Ceylin.
Parmaklarımın üzerinden su gibi akar giderim.
Şahsımı, mevkimi, sana olan sevgimi, inancımı gözümün içine baka baka resmen kullandın.
Neden kocam olarak gelmedin oraya?
Artık sürersin bir sefa,
Kocam olarak da durdurabilirdin beni.
ne cismim kaldı ne cefa.
Suçlu gibi poliste yakalamak yerine oraya kendin olarak gelebilirdin.
Şikayet etmem bu defa, dişimi sıkar
Neden? Neden savcı Ilgaz olarak geldin? Kocam olarak gelebilirdin oraya.
Hiç fark etmez Ceylin.
giderim.
Sen ikisine de ihanet ettin.
Bozar mı sandın acıları, belaya atlar giderim.
You sound like the absence of chaos.
Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele bak, bu yerde durmam. O kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan.
İyi günler anneciğim.
Tabip sen elleme benim yaramı.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ahmet'e bir şey mi oldu? Komutan.
Beni bu dertlere salan
Komutan.
Ahmet'imizi bu sabaha karşı kaybettik.
kabul etmem bir gün eksik olursa.
Vatan sağ olsun.
Benden bu ömrümü çalanı getir. Git ara bul getir, saçlarını yol getir.
Gereği düşünüldü.
Ne Hicaz ne de caz.
Duruşma salonunda hazır bulunan Ömer Atamer'in tutuklanmasına, Ilgaz Kaya'nın beraatine karar verilmiştir.
Sen gül de güller utansın. Nasıl da toprak kokarsın. İçim yanar olmaz.
Kendim için yaptım. Sensiz yaşayamam.
Ah sen deli kız, ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız, kimleri yakıyorsun.
Bir gecede kadın oldum, bir gecede gelin oldum ve bir gecede anne oldum. Dört sıfat birdenbire 15 yaşında omuzuma yüklendi. Çocuk zaten hiç olmadım.
Yağmuru kim döküyor? Ünzile kaç koyun ediyor? Dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor.
Zor.
Sen dediğimi yap.
Yapmayacağım. Yeter artık ya, kölen miyim ben senin? Yapmak zorunda mıyım her dediğini?
Zorundasın Meltem. Bana itaat etmek zorundasın.
Etmeyeceğim. Bundan sonra sana itaat etmeyeceğim.
Kazılı aklıma ya geçmişi var farkında.
Edeceksin! Diz çök!
Görünecek dişi. Masa başı çalışamam, elebaşı benim. İtalyan mafya gibi full takım denim. Sade tek başıma akıyor gözlerim. Sana belli etmem bebek, acımı gizlerim.
Ya Tahir, Vedat hani koz vermeyecek?
Nefes. Hasretinden geberdim. Eğer biraz daha burnumun dibinde durursan koz vermek neymiş görürsün.
İstersen dağlar dağlar yerinden oynar oynar. Sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar.
Ben bu yola çıktım bir kere. Geri dönüşü yok artık.
Vallahi çok şükür benim bütün yollarım Gökçe'ye çıkıyor.
Gökçe bak yok işte. Rahatlayabilirsin artık. Seni öldürürüm derim, gel buraya. Gel buraya.
Ne yapıyorsun ya? Öldüreceğim mi kızı? Saçmalama.
Karışma. Sen karış. Sen var ya, seni hiç karışma. Seni gebertirim. Bir daha seni sevgilimin yanında yöresinde görmeyeceğim, anladın mı beni?
Tamam.
Olursa dinleyeceksin.
Vaktin mi doldu?
Eğer seni benim sevgilimin yanında görürsem, şu otomatik kapıları görüyor musun? Senin o küçük kafanı böyle sıkıştırırım. Anladın mı?
Bunlar gelir geçer.
Osman konuşma, kapıyı kapat.
Duramam gitme sevgilim, sana ihtiyacım var. Bu aralar çok dertliyim, sana ihtiyacım var. Duramam gitme sevgilim, sana ihtiyacım var. Bu aralar kederliyim.
And another teacher's gonna die if you don't start listening to me. I am listening. I have been listening.
Fazla alışmışız Mutsuzluğa inanmaya.
You just don't believe. Mom would have believed me.
Boynuma yalan eksik bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan ister inanma. Yalnızlığın çaresini bulmuşlar. Yalan eksik bir yalan fazla. Nasıl olsa döner dünya, ister inan ister inanma. Yalnızlığın çaresini bulmuşlar.
Bir de kocamın metresine teşekkür mü edeceğim yani?
Şule. Ağzından çıkanı kulağın duysun, seni pişman ederim.
Bak bak havalara bak. Gören de Kuzey'in karısı sensin, metresi benim zanneder.
Bir daha o kelimeyi edersen olacaklardan ben sorumlu değilim.
Ya pardon ya. Bak sadece merakımdan soruyorum. Sizin buralarda metrese başka bir şey diyorlar da benim mi haberim yok?
Yeter ulan! Yeter! Yeter!
İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım.
Yerim ama senin kankini ya.
Ben de yerim. Elma da yerim. Seni de yerim. Saçmalıyorum ben ya. Çünkü niye? Çünkü hala sarhoşum. Normalde içmem ben aslında bu kadar. Haşmet'te deli içtik biz. Ediş de içtik. Ondan bu kadar içtim. Bir de rakı içtik. Rakıma... Ne yaptık biz şimdi?
Öpüştük. Yapacak bir şey yok. Sevgili olacağız mecburen.
Oluruz. Mecburen.
Ya nasıl bu kadar eminsin?
Çünkü o beni istiyor.
İsteyemez. Almak şöyle dursun, o herif seni isteyemez bile. Aklından geçiremez, hayalini bile kuramaz.
Sana ben ezelden geldim lan. Bir çağır hele bak, bu yerde durma. O kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan. Okay, I'll ask.
Ne ekmek ne de bir yudum su. İncirler olana kadar kalsaydın bari. Onlarca sözden birini tutsaydın bari. Beni böyle habersizce alıp giderken bavuluna kalbimi de atsaydın bari.
Ben sizden rica ettim ama. Ben sizden rica ettim ama. Ya seninle uğraşamam. Kendi haline gelmiş buraya bir de bize horozlanıyor. Ben bunu yolarım.
Sen geç bakayım hele şöyle benim gelime. Bana bak hanımefendi. Attırma tepemi, yolarım tüylerini.
Hareketlere bak. Teyze, git işine Allah aşkına. Herhalde ölmeyi unuttun. Hatırlatayım istersen.
Sen nasıl yanmışsın öyle? Bak şimdi bir sönersin ha.
Songül deyince aklıma ilk ne geliyor? Gülüşü geliyor. Güzel gülüyorsun çünkü.
Sana ben ezelden yandım lan. Bir çağır.
Da bu yerde durmam. O kara göze kaşa ben ki kurban. Taşıyor umudum aşkımdan.